Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar mücadeleyi kazanmaya çalışacağız ve en sonunda da rozet ödülü var. Ve arkadaşlar yanımda Yusuf var. Arkadaşlar Yusuf Brawl Stars'a giremiyor. Bu arada merhaba de Yusuf.
Merhaba arkadaşlar.
Yani şu anda arkadaşlar Yusuf Brawl Stars'a giremiyor. Çünkü Brawl Stars'ın güncelleme değil de arkadaşlar o şu anda giremiyor. Çünkü arkadaşlar onun birkaç işi var. Değil mi Yusuf?
Evet.
Bu eli kazanmak gerek. Arkadaşlar hadi Frank, güveniyorum sana. Niye kendi yerine basket attı? Frank koş Frank. At basketi. Aslansın diyecekken Frank. Frank. Frank aferin. Hadi atın şu basketi. Yeah, aferin Frank. Şu anda Edgar. Abu, abu, abu. Abu. Hayır. Basket yedik. Galiba. Yok, yemedik. Yaşasın. Hayır, bu sefer yedik. Yedik yedik. Frank. Allah Allah Allah. Arkadaşlar ölmemek gerek. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yeah. Hadi Lola. Emir Pro. Hadi Emir Pro. Emir Pro. Emir Pro. Abo hayır. Oh. Yiyorduk. Hayır. Frank. Hayır. Frank hayır. Aferin Frank. Yedirtmedin bize. Basket. Abo. Yiyorduk. Top bende. Allah Edgar. Hayır. Uzatmalara kalamaz bu el.
Hadi Frank. Frank sen de bu işi hallet. Lola sen de. Hadi Lola. Yes be, biz kazandık arkadaşlar. Son anda bir basket attı Lola.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yer birinci zafer tam. Bir iki basket daha var arkadaşlar. Ondan sonra aktifimiz var. Savaş topumuz var. Ve gelecek Allah'ın izniyle arkadaşlar rozetimiz. Ve arkadaşlar geçenki gibi bir elmasa ya da 10 elmas geçmiyorsa arkadaşlar böyle alım böyle alırım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag try my new perfume.
Abu. Abu. Anam öldüm. Yani inşallah arkadaşlar alabiliriz bu rozeti.
I'm so overpowered. About this. Are you serious?
Hadi gelecekti basket. Daha deminki gibi Frank olsaydı arkadaşlar iyiydi. Böyle birazcık zorlayıcı değil de çok dikkat verici olması gerek.
By me.
Ana. Öldük. Geliyor Griff. Hayır, buna izin vermeyeceğim. Evet Yusuf, sen ne yapıyorsun?
Yes.
Anam basket yiyorduk.
So overpowered.
Onu
About this.
uzaklaştıralım arkadaşlar şu topu. Basket. Arkadaşlar basket attık. Lola'mız. Ay Lola dedim arkadaşlar yanlışlıkla. Olmaz. Uy, son anda Griff şey oldu arkadaşlar.
I'm so overpowered.
Uy. Hadi Edgar, güveniyorum sana. Edgar aferin. Hayır. Ne yaptın?
I'm so overpowered.
Arkadaşlar yedik ki. İki kardeşim. Oy. Tam da Jesse'yi attık.
I'm so overpowered.
Şu anda 10.
Gotta get rid of that smell.
Aferin. Aferin takım. Şu anda 2-2'ye basket durumu. Olmaz uzatmalar. Hadi. Hayır. Uzatma. Hayır.
Friendship bracelet.
Kardeşim dikkat. At. At. At.
They say she's too wrapped up in herself.
Anam. Hayır. Yenildik. Arkadaşlar sonuç hakkımız.
Follow me?
Arkadaşlar nasıl böyle olabilir?
They say she's too wrapped up in herself.
Hadi hadi Edgar, güveniyorum size. Ya da şey neydi ya şeyin adı arkadaşlar, Rosa mıydı? Hatırlayamıyorum da. Heyecan. Yes. Edgar, güveniyorum sana. Edgar. At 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 Edgar. Edgar ne yaptın?
I'm so about this.
Poco'ya izin vermeyeceğim.
Gotta get rid of that smell.
Hayır Poco.
Are you serious?
Hadi. Yeah.
Hello, hello, hello.
Şu anda arkadaşlar ölüyordum. Yusuf. Çok dikkatli oynuyorum ve çok heyecanlı. Videodan izlersin işim bittiğinde. Olmaz. Size basket yedirtmem asla. Şu dakikalar. Aferin Edgar. Aferin. Hadi Rosa.
Time for a detox.
Abo öleceğim. Yiyebiliriz şu basketlerden. Aferin takım. Şöyle. Yes, yemedik. Hadi hadi Edgar. Dikkat. Şöyle şurada saklanayım ki canım dolsun. Hayatta izin vermem Poco.
Time for a detox.
Evet. Son saniyede. Dakikalar nereden çıktı? Evet. Aferin takım.
Hello, hello, hello.
Yendik. Şöyle hayır. Hayır.
By me.
Yeah. Ve yaşasın. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar basket aşamasında son şeyimiz olacak.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Aktif'te biliyorsunuz ki iyiyimdir. Arkadaşlar daha sonra bu olacak. Ve gelecek inşallah rozet. Etkinliğin bitmesine bir gün. Sadece arkadaşlar bu bir gün etkinliğiymiş. Yani haberinize.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar çok dikkat. Çok dikkat, çok çok.
Hashtag winning.
Aferin. Bana at, bana at. Anam. Evet arkadaşlar şöyle. Olmaz. Hayatta olmaz. Basket yedirmem.
Finally breathe again.
Takımıma.
Hashtag
Evet arkadaşlar şuradan. Çok dikkatli. Evet. Hadi, hadi. Hadi at. At. Aferin.
so bad.
Yeah. Evet arkadaşlar şu anda çok dikkatli. Fenk olmaz. Bu top bizim. Hayır. Aferin.
I'm only here for the trophies. Try some selfies by me.
Olmaz. Yedirtmem size basket. Takımıma yedirtmem basketi.
And I
Evet. Şuradan. Hadi. Hadi. Evet. Arkadaşlar. Yeneceğiz bu elde inşallah. Son arkadaşlar saniyeler. Evet hadi kal. Yes arkadaşlar 6-0 yendik. Ve şimdi aktif aşamamız var arkadaşlar. Daha sonrasını biliyorsunuz arkadaşlar, savaş topu olacak aktiften sonra ve inşallah rozetimiz de gelecek bu da. Yani arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen mücadelede elmas kazandık, 5 elmas.
Did someone here unfollow me?
Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Değil mi Yusuf?
Şöyle Griff'e çok dikkat olalım arkadaşlar. Emze de. Bende Emz var aslında. Ben şu anda istersem ona gidip dalabilirim ama arkadaşlar ölebilirim. Yes. Arkadaşlar şöyle canımızı dolduralım. Şuradan şöyle şöyle. Aferin bize.
Time to update my blog.
Şurada bir yerde arkadaşlar. Şu anda istesem yavaşlatırım onu ama. Ems kaçamazsın. Ve evet arkadaşlar böyle de yeneceğiz değil mi Yusuf? Yusuf. Allah adam var dedi arkadaşlar.
Try my new perfume.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum, bekleyin. Ölüyorum. Arkadaşlar az daha ölüyorduk. Şöyle olmaz. Ben gidersem bütün takım gider. Şurada canımı doldurayım. Evet arkadaşlar. Griff. Bunu da biz yeneceğiz. Ve gideceğiz.
I can finally breathe again.
Griff. Bu mücadeleyi kazanmamızı engelleyemezsin. Aferin. Ve kazandık arkadaşlar. Böyle.
I'm so overpowered.
Şu anda son iki aşama arkadaşlar aktifimizde. Gördüğünüz gibi. Daha sonra savaş topumuz arkadaşlar. Çok heyecanlı değil mi? Bu arada arkadaşlar bu video birazcık uzun olabilir. Frank mi? Yandık.
They say she's too wrapped up in herself.
Neyse bizde de en azından Barley Max var.
Hashtag haters.
Çok dikkatli oynayalım. Şuraları arkadaşlar. Çok korkunç. Şuradan şöyle şöyle. Dal dal dal. Hayır. Max yardım Max. Max. Aferin. Ölüyorduk. Abo. Şöyle Frank. Olmaz kardeşim. Biz bu elleri kazanalım.
Gotta get rid of that smell.
Oy. Cin mi? Cin arkadaşlar burada mıymış? Ödüm kaptı. Bak pro şeyini koydu. Arkadaşlar şurada biz de şöyle Frank olmaz kal. Sadece sen kaldın. Olmaz. Olmaz Frank. Bunu biz de yeneceğiz. Evet arkadaşlar. Şuradan ben arkadaşlar şuradan da alayım, çok korkunç.
Not from that angle.
Surprise. Cin. Ne haber? Nasılsın? Şöyle Max. Max. Çok dikkatli. Oynayalım.
I can finally breathe again.
Max. Arkadaşlar ölebiliriz. Her an Max de ölebilir. Max. Allah'ı seversen ne olur. Ne olur Max. Max. Hayır.
Hashtag winning.
Şuradan arkadaşlar da alacağız. Şöyle sinir işaretimizi koyalım. Barley hadi. Uzak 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 ol Barley.
By me.
Evet. Şu cini de halledersek arkadaşlar Frank'i de halledebiliriz. Onların ikisi çok güçlü. Dikkatli olun.
I'm like feeling so attacked right now.
Hayır Max dikkat. Şu anda 2-2'ye durum.
<gasps> Try my new perfume.
Şu anda tam cinin üstüne gitmeyeceğim arkadaşlar. Yoksa ölebiliriz. Ön tehlikemiz var. Şuradan cine şöyle şöyle. Kaç. Kaç Max. Tamam. Şurada pusumuzu kuralım.
Arkadaşlar geldim.
Hoş geldin.
Hala videoda mıyız?
Evet. Cinle savaşıyoruz Frank. Olmaz Frank. Frank hayır. Yeah! Son anda. Son anda. Yusuf.
She's too wrapped up in herself.
Evet.
Son anda aktifte benim gazım işe yaradı, öldü. Öldü Frank. Son anda gazlar sıkıştıydı Frank'in. Bayağı bir canı vardı resmen. Azıcık kaldıydı. Kazandık ama.
They say she's too wrapped up in herself.
Böyle.
Hashtag haters.
Hadi arkadaşlar. Böyle kazanalım. Sen Emze kafa tutamazsın. Piper. Piper'cığım lütfen. Şu Tik. Tik.
Gotta get rid of that smell.
Yeah, Tik'in kafası işe yaramadı. Arkadaşlar.
Hashtag stop the hate.
Anam.
Şöyle sıkıştıralım arkadaşlar onları. Gel buraya. Son anda. Yusuf çok az kaldı. 3 savaş daha kazansak olacak artık.
Time to update my blog.
Oğlum. Anam. Ölebiliriz. Hayda.
Try my new perfume.
Hayır. Yenildik. Yusuf. Yusuf tezahürat yap.
Time I'm sugar and spice.
Yusuf tezahürat.
Time for a detox.
Ne?
Tezahürat yap, tezahürat.
Ceza etme ya.
Yani böyle güç sağla bana. Şey yap. Şey yap. Hani böyle haydi haydi kazanacağız bu eli diye.
Bye.
Doruk, Doruk kazanacak bu maçı.
Kazandık valla. Kazandık, kazandık, kazandık. Kazandık.
I'm only here for
Yusuf.
Kazanacak bu maçı.
Yusuf kazandık son savaş topu. İnşallah, ay inşallah dedim. İnşallah arkadaşlar bu elde yaparız.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Şöyle dikkat dikkat. Oy oy. Abo yakalandık. Çok fena bir şekilde. Olmaz.
I'm only here for the trophies.
Vermeyeceğim size.
Try some zombie.
Bu eli veremem. Yusuf tezahürat yap.
Doruk, Doruk bu maçı kazanacak.
I'm so overpowered. About this.
Bir daha yap. Hep bayağı yap bayağı.
Doruk, Doruk bu maçı kazanacak. Doruk, Doruk bu maçı kazanacak.
Olamaz. Çok çekişmeli el.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Olmaz bu topu. Hadi yap tezahüratını. Hadi. Tezahürata ihtiyacım var. Yusuf.
Ne?
Tezahürata ihtiyacım var.
Doruk, Doruk bu maçı kazanacak. Doruk, Doruk bu maçı kazanacak.
Arkadaşlar ölebiliyor. Ölüyorduk az daha.
Derken. Ay. Hadi. Yes, aferin. Beni koruyun. Olmaz, yeniliyorduk.
Gotta get rid of that smell.
Grif lütfen. Lütfen Grif. Atmayın bir gol. Geldim işte dostum. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi Tara.
I'm so overpowered.
Yes, aferin Tara.
A boat says,
Tara. Olamaz, yenildik bu el.
Open for business.
Galiba.
for a detox.
Abu. Yenildik.
No, totally not
Yenildik. Yenildik. Son iki hakkım var. Yusuf ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Az daha yapacaktım. Kazanacaktık. Öldüm. Heh, tamam, inşallah bunu yapabilirsin.
wrapped up in her haters.
Hadi arkadaşlar, güveniyorum size.
Ben size güveniyorum.
Hadi hadi tezahüratını yap.
Doruk, Doruk, bu maçı kazanacak. Doruk, Doruk, bu maçı kazanacak.
Aferin. Hadi hadi hadi. Yap, iyi gidiyor.
Doruk, Doruk, bu maçı kazanacak. Doruk, Doruk, mücadeleyi yenecek.
Hayır. Hayır, yenildik. Bir tane gol oldu bile. Yavaş yavaş yap.
Doruk,
Beaten by a boxing botanist. Time for a detox.
Doruk, Doruk, bu maçı kazanacak. Doruk, Doruk, bu maçı kazanacak.
Hayır. Olmadı.
Neyse oğlum, şanssız günü galiba.
A boat says,
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Daha demin arkadaşlar arama geldiği için özür dilerim. Şöyle arkadaşlar. Çok arkadaşlar Yusuf'tan arama geliyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gol yedik. Gördüğünüz gibi 9 elmas verdim.
they say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım şu elleri kazanalım.
They say she's too wrapped up in herself.
Evet arkadaşlar şöyle. Hayır. Çok kötüye gidiyor.
They say winning too wrapped up in herself.
Arkadaşlar galiba biz bu mücadeleyi yapamayacağız.
Haters. Buy some zombie. By me.
Ta diğer aşamaya geldik geldik ama.
And I
Ay. Hayır.
Serious?
Top. Evet arkadaşlar şöyle. Oh. Ne yaptın? Bana attın pası.
Time for a detox.
Hayır. Adam resmen oyun oynayarak yaptı.
I'm only here for the trophies.
Hadi bas halledelim. Bas dikkat bas. Bas. Arkadaşlar benim artık umudum kesildi. Kestim.
Did someone here unfollow me? Gotta get rid of that smell.
Artık daha olmaz gibime geliyor. Beni nasıl çekebildi? Yok arkadaşlar. Yapamayacağım.
Did someone here unfollow me? Friendship bracelet.
Oyunun yapımcısı yani birazcık zor yapmış yani ilk.
I'm so overpowered about this.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu son hakkımız. Yenebilirsek yeneceğiz onları.
Overpowered about this.
3 maçta inşallah.
Buy some zombie. By me.
Ama galiba yenemeyeceğiz. Çok prolar var. Arkadaşlar.
I'm so overpowered about this.
Arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
Bir
I can finally breathe again.
ve yenildik. Arkadaşlar daha artık olmaz. Neyse arkadaşlar bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Sen de bay bay de Yusuf.
Bye bye.